Arkadaşlar herkese selamlar. Yeniden yeni bir piyasa değerlendirme videosuyla karşınızdayım. Piyasalarda haftalık kapanışlarımızı alıyoruz. Peki son durum nedir? Özellikle dün faizler tek haneye indirildi. Doları nasıl kapatıyoruz? Dolarda haftayı. Altın gümüşte son durum nedir? Sizlerle teknik seviyeleri paylaşacağım. Ve çok önemli haber akışları var. BÜYÜK YÜKSELİŞ DALGASI başlıyor diyorum. Peki nerede başlıyor? Bunlardan bahsedeceğim. Biliyorsunuz kur korumalı mevduat var. Paralarını mevduat faizinde tutan yatırımcılar var. Faizler düştüğüne göre buradan bir para çıkışı olacak. Bu para nereye gidecek? Nelere dikkat etmeliyiz? Borsada yükselişler devam ediyor. Artık sonlara geldik mi? Çünkü inanılmaz bir yükseliş yaşadık. Yoksa devamı gelecek mi? Bunlardan bahsedeceğim. Gelecek hedefler neresi? Fırsat hisseler var mı? Bunları konuşacağız. Hangi sektörlere para kayabilir? Bunlardan bahsedeceğim. Ve tabii ki Bitcoin. Bitcoin'e de değineceğiz arkadaşlar. Son durum nedir? Hangi seviyeleri bekliyoruz? FTX çöküşünden sonra FTX borsasının çöküşünden sonra biliyorsunuz Bitcoin tarafı bir darbe almıştı. Artık bizleri neler bekliyor? Teker teker piyasalardaki son durumu haftayı kapatmadan önce konuşacağız. Konuşmadan önce de hemen duyurumuzu yapalım. Biliyorsunuz arkadaşlar her videoda iki tane aboneme hediye veriyorum. Kendi kullandığım yüksek oranda başarı oranı sağladığım stratejilerimi sizlere hediye ediyorum. Bu bir hediye etkinliğidir ve katılmak ise çok basittir. Video bir tane beğeni, bir tane yorum ve kanalda abone olursanız gelecek videoda kazanıp kazanmadığınızı kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Videonun en üstündeki yorumlara kazanan iki şanslı kişiyi etiketliyorum. İsimlerini yazıyorum. Bana mail atıyorlar ve hediyelerini alıyorlar arkadaşlar. Gerçekten güzel hediyeler, katılmanızı kesinlikle tavsiye ederim. Evet, dün Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın faiz kararı vardı ve %10,5 olan politika faizi tek hanelere inerek %9'lara geri çekildi. Piyasa beklentisi de bu yöndeydi. Bizim beklentimiz de bu yöndeydi. Peki bundan sonra ne olacak? Yani dolar bir yerde baskılanmaya çalışıyor. Önümüzde bir seçim süreci var. Borsa inanılmaz gidiyor. Kur korumalı çıkmıştı biliyorsunuz. Dolar işte ilk 18'e gittiğinde, ilk 18 küsürlere gittiğinde orada bir kur korumalı da artık yavaş yavaş oranın da bir cazibesi kalmamaya başladı. Tabii ki böyle insanlar kendilerini %85 enflasyondan korumak için farklı yatırım araçlarına yönelmeye başladılar. Dolar tarafında baskı var. Önümüzde seçim süreci ve hükümet doların gitmemesi için elinden geleni yapıyor. Yine aynı şekilde dolar bazı Euro TL, Sterlin TL, onlarda da baskı var dolar TL gidemediği için. Tabii parite kaynaklı bazı ataklar görsek de yine oralarda da baskı var. Aynı şekilde kripto para tarafında böyle geri çekilmeler, bir ayı dönemi söz konusu. İnsanlar %85 resmi olarak TÜİK'in açıkladığı rakamlara göre %85.51 olan enflasyondan nasıl korunacaklar? Para nereye kayabilir arkadaşlar? Bakın enflasyonda dünyada 6. 7. sıradayız. Yani bu kadar yüksek enflasyonu seyrettiği ülkelerde genellikle özellikle bir de döviz kuruna baskı varsa para genellikle borsaya kayar. Şimdi diyeceksiniz ki borsa çok yükseldi.
Buralardan girilir mi? Ben size şunu söyleyeyim arkadaşlar. Yani borsada rakamların aslında çok fazla bir önemi kalmadı. Özellikle enflasyon %85'i aştıysa ve bu resmi kurumların açıkladığı rakamlarsa diğer ülkelere bakın. Yani enflasyonu yüksek seyreden ülkelere hepsinde yıllar boyu borsa yükselmiştir. Çünkü insanlar bugün markete gittiği, aldığı ürünü gelecek hafta gittiğinde aynı fiyata alamıyorlar. Bu eşyalarda da söz konusu, evde de söz konusu, araçlarda da söz konusu. Yani inanılmaz bir enflasyon var. Tabii ki de böyle bir ortamda tüm ürünlere zam geldiği için bu da şirket hisselerine, şirket fiyatlarına vesaire yansıyor. Yani borsanın yukarı gitmesinin asıl sebebi bu. İnanılmaz bir para basımı var. İnsanlar kur korumalıda inanılmaz bir para aldılar. Yani TL olarak yine mevduat faizini yatıranlar inanılmaz bir para aldılar. Yani bu para bir yere giriyor arkadaşlar. Yani nereye girecek? En başta tabii ki borsa. Bir de faizler düşürüldü. Faizler düşürüldüğü için bakın kur korumalıdan da paralar çözülmeye başladı. Oradan çıkan yatırımcılar paralarını başka yöne yönlendiriyorlar. O yüzden borsaya girişler olacaktır. Enflasyon yüksek olduğu sürece, ürünlerin fiyatları arttığı sürece borsada yukarı gidecek arkadaşlar. Diyeceksiniz ki çok yükseldi. Daha da yükselecek. Yani bunu hep beraber yaşayıp göreceğiz. Bunu diğer ülkelere de bakabilirsiniz. Yani enflasyonu yüksek seyreden ülkelere. Buralarda hep borsa yükselmiştir ve bizde de aynısı olacağını ben düşünüyorum. Yani bakın borsada bakıyorsunuz %5'lik bir düşüş oluyor ama hisselerde çok da fazla bir geri çekilme olmuyor. Belli başlı hisselerde geri çekilmeler olabiliyor ama borsada çok da fazla geri çekilmeler olmuyor. Bakın önemli haber akışları var. Döviz mevduatlarında 2 haftada 6 milyar dolar çözüldü. Çünkü dolarda neredeyse 2,5 aydır 18.65 direncine bir baskı var. Orada dolar tutulmaya çalışıyor. Tabii ki dolar mevduatları da çözülüyor. Gerek kur korumalı olsun, gerek işte fiziki dolar olsun, buralarda çözülmeler var. Çünkü insanlar kendilerini enflasyona karşı korumak istiyor. Dolarda dursanız bile kendinizi enflasyondan koruyamıyorsunuz. Çünkü dolar üzerine zaten bir baskı var. Enflasyon sürekli artıyor. Tabii ki yatırımcılar da başka paralarını kendilerini enflasyondan koruyacak yerlere götürmeye çalışıyor. Döviz mevduatlarında çözülme var. Aynı şekilde bakın geçen günlerde Suudi Arabistan'dan Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'na 5 milyar dolar diye bir haber düşmüştü. Bundan 2 gün önce. Bugün ise Reuters'ta çıkan bir habere göre Katar'dan 10 milyar dolar geliyor diye bir haber var ve Katar'la görüşmelerin son aşamaya gelindiği söyleniyor. Yani bu tarz haberler tabii düşecektir. Özellikle faizlerin düşürüldüğü yerde dolar gitmesin diye piyasaya bu tarz haberler verilecektir. Doğruluk payı vardır ya da yoktur onu bilemiyoruz ama tabii ki doğruluk payı varsa buradan gelen para da büyük ölçüde borsaya girecektir. Yani borsaya yarayacaktır.
Peki borsadan neler beklemeliyiz? Borsa cazip gözüküyor. Borsada ben çok fazla bir geri çekilme beklemiyorum. Yani buradan geri çekilse 4500, 4600, belki 4400'leri dener ama tekrardan yükselişlerin devamını beklerim ben kendi adıma. Çünkü borsada rakamların çok da fazla bir önemi kaldığını düşünmüyorum. %5, %10 düşüşler hisseleri bile çok fazla etki etmiyor. O yüzden yükselişlerin devamını bekliyoruz. Önümüzdeki haftalarda ve aylarda yükselişler daha da sertleşebilir. 5000 puan üzerine attığı an bakın 2023 Haziran'a kadar benim 10.000 puan hedefim var. Yani geri çekim olursa 4500-4550 o da alım fırsatı olur. Peki borsala fırsat hisseler var mı? Şimdi hangi hisselere yönelebiliriz? Öncelikle şunu söyleyeyim. Ben hani gıda hisseleri üzerinde duruyorum. Çünkü dünyada ne olursa olsun arkadaşlar insanların temel ihtiyacı gıdadır. Ülkede enflasyon varsa en başta gıda fiyatları artar. Tabii ki bu da gıda fiyatlarındaki gıda hisselerinin fiyatlarına yansır. Bir ülkede savaş çıksın, yani mesela Rusya'da savaş çıktı, gene gıda fiyatları, gıda hisseleri yükseldi. Salgın hastalık çıktı, gene gıda fiyatları, gıda hisseleri yükseldi. O yüzden benim öncelikli sektörüm gıda hisseleridir. Yani ne olursa olsun dünyada borsa gidiyorsa en başta gıda hisseleri gider. Yani mutlaka gider. Hani siz oralardan mutlaka prim alırsınız, mutlaka kazanç sağlarsınız. Çünkü insanların temel ihtiyacı zaten gıda arkadaşlar. Hayatta kalabilmek için yani olaya böyle bakmak lazım. Peki gıda hisselerinden birçok gıda hissesi var. Hangisi dikkatimi çekiyor? Benim en çok dikkatimi çekenlerden bir tanesi Tukaş. Teknik olarak baktığımız zaman arkadaşlar bakın 2009 yılından beri izlediği direnci geçenlerde geçmiş ve haftalıkta ve aylıkta kırılım geldiğini görüyoruz. Baktığınız zaman şirketin böyle temel haberlerinin neredeyse son 6 ayda 10 katı büyümüş. Domates fiyatları bile bazı marketlerde 40-50 TL'ye yükselmiş. Yani bakıyorsun bu hissenin fiyatı 22 TL'lerde, şu an 22,5 TL. Buralarda kalır mı? Tabii ki kalmaz. 10 katına yakın büyüyen bir şirket var ortada. Haftalıkta direnç geçilmiş. Güzel bir hisse. Yani böyle kar elde etmek istiyorsanız tabii ki böyle hisseyi al sat değil de böyle biraz alıp elinizde tutmanız lazım. Hani benim kendi görüşüm bu hisse güzel yerler direnç geçilmiş. Yaz aylarına kadar böyle tarihi bir yükseliş sergileyebilir. 100-150 TL arasında bile gidebilir. Tabii ki orada bile alıcı bulacaktır arkadaşlar. Emin olun yani. Buradan baksanız 22,5 TL'lerde neredeyse 5-6 katı bir yükseliş yapıyor. Hani haftalıkta bakın teknik olarak direnç geçilmiş. Bakıyorsunuz temel haberlere güzel. O zaman borsada yükselirse bu hisse de gidecek yani. Bakıyorsunuz hani borsa %5 %10 geri çekiliyor. Bu hisselerde çok fazla bir geri çekilme olmuyor. Çünkü çok fazla ucuzlatmıyorlar. Onu bir kere söylemiş olayım. Peki şöyle piyasalarda son durum nedir? Tabii ki böyle fırsat hisseleri, dirençleri geçen hisseleri her videoda konuşmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdi dolar tarafına bakacak olursak özellikle faiz indiriminden sonra hani böyle bir 18.63 18.65 denemesi yapmak istiyor ama üzerindeki baskıyı atamıyor. Ama ben size şunu söyleyeyim. Bakın şu grafikte baktığımız zaman yavaş yavaş Karar noktasına doğru geliyoruz. Yani 5-6 Aralık dolar TL'de hani şu kanalı kıracak mıyız yoksa buraya dokunup bir tepki mi alacak? Bunu göreceğimiz bir dönem olacak. Yani bir de 10-12 Aralık'ta FED toplantısı olması lazım. Bu döneme yakın bir kırılım gerçekleşebilir. Bakacağız. 18.40-45 üzerine kalmayı başarırsa kanalın yukarı bandına doğru hareket başlar 5-6 Aralık'ta. Çünkü bakın böyle kanal içi hareket devam ediyor. Görüyorsunuz zaten kanalın altına gelmiş alımlar, üstüne gelmiş satışlar görmüşüz. Baktığınız zaman kırılıma da çok az bir zaman kalmış. Ya dokunacağız buraya, yukarı sekeceğiz ya da buraya kıracak. Böyle dolar 18'lere doğru gevşeyecek. Yani karar aşamasına çok az bir zaman kaldı. İnanılmaz bir baskı var üstünde. Tabii ki bu kadar enflasyon olduğu ortamda faizleri bu kadar indirdik. Hani ne kadar tutulabilir dolar? O da bir soru işareti. Hani çok fazla geri çekilme olacağını düşünmüyorum. Olsa bile hani 18'lere, 17.90'lara doğru olabilecek bir geri çekilme olabilir. Onun dışında dolarda maalesef yükselişlerin devam edeceği düşüncesindeyim. Altın tarafı, altın haftayı nasıl kapatıyoruz? Hemen şöyle ons altına bakacak olursak 1729'dan dip demiştik hatırlarsanız. İğne attık ve yukarı sektik. 1760'lara kadar bir yükseliş geldi. Buradaki dirence geldik. Hani buradan satış yemesi normal. Satışların böyle 1740-45'lere kadar olabileceği düşüncesindeyim. Sonra tekrar dönüp şurada bir formasyon yapabilir. 1767 hatta 1800 dolarlara doğru hareketin başlayacağını düşünüyorum. Ya buradaki geri çekilme şöyle 1740-45'e doğru olabilir haftaya pazartesi günü. Ondan sonra yavaş yavaş toparlayıp 1765 ve daha da yukarı giden bir ons altın bekliyorum. Gram altın yatırımcısı bakın ilk alım bölgesi 1037 dedik. Alanlar şu an bile karda. Her zaman değerlendiriyoruz. En son 970'te bakın tren kalkıyor dedik. Son fırsat dedik. Oradan geldik 1070'e. Buradan tekrar bakın nokta atışı, nokta atışı dirence dokunu. Buradayken çizdik bu direnci, buradan satış yeri. Ben şunu söyleyeyim. Hani böyle çok 1025'in altına gelen bir altın olmayacaktı. O yüzden hani 1035 gelirse, 1025 gelirse uzun vade için alınır ve beklenir. Hedef ise 1200-1250 TL'ye doğru orta uzun vadede satılır. Yani oralar hedef halinde duruyor arkadaşlar. Alım bölgemiz şu anlık burası. Hemen buradan kripto paralara geçmek istiyorum açıkçası. Hemen haftayı nasıl kapatıyoruz şöyle bir bakalım. Şimdi FTX borsasının çöküşünden sonra tabii piyasa birazcık daha böyle yaralarını sarmak istiyor. Şunu söyleyebilirim. Hani çok büyük tehlikeler geçti. Yani piyasada böyle o borsa çöküşünden sonra hemen hemen tüm olumsuz fiyatlamaları yaptık. O borsayla ilgili. Tabii önümüzdeki günlerde işte borsadan insanlar parasını alabilecek mi vesaire, bu konular birazcık daha kripto para piyasasını meşgul edecek ama şunu söyleyebilirim.
15.800 desteği var bakın. Hafta sonu bu desteği korursak 15.800 16.000 dolar bölgesi. Hani BİTCOİN'de ben şöyle bir şuradaki mavi bölgeye doğru, yani 18.800'lere doğru bir çıkış hareketi bekliyorum. Peki bu haberi, yani bu çıkışı neye dayandırabiliriz? Hemen şöyle göstereyim. Tabii ki de bunları bir tahmin değil. Yani aklımızdan geçenleri söylemiyoruz. Hani grafiklere baktığınız zaman bakın 4 saatlikte olsun günlükte olsun fiyatlar aşağı geliyor. Göstergeler yukarı gidiyor arkadaşlar. Yani pozitif uyumsuzluk var. Bunu son videoda da göstermişim. Devam ediyor bu uyumsuzluklar. Günlükte baktığımızda yine aynı şekilde bakın. Fiyatlar aşağı, göstergeler yukarı. Geçmişte böyle olduğu dönemlerde yukarı bir atak her zaman gelmiştir. 15.800'de kırmazsa şöyle bir 18.800'e doğru bir çıkış hareketi beklerim önümüzdeki hafta içerisinde. BİTCOİN'deki son durum bu şekilde arkadaşlar. Piyasaları genel itibariyle konuşmaya devam edeceğiz. Özellikle kripto para piyasası toparladıkça günlük alsatlar yapmaya devam edeceğiz. Videolarda kripto para piyasasındaki son durumlarını değerlendirmeye devam edeceğiz. Eğer ki sorularınız vesaire, vesaire varsa yorumları yazabilirsiniz. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.